Kanka Ersin Yekin'i gördün mü?
Kanka.
Ban yemiş. <laughs> Kendimi açıyorum böyle <laughs> gülüyorum.
Ersin abinin en sevdiği şarkı herhalde bu.
Özlemişim gerçekten. Böyle kapışmayı özlemişim. Bunlardan bir tık. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah. Kaç. Oha.
Abi Allah aşkına o tipin ne ya?
Ne bileyim, elbisemi istedi verdim abi.
Abi adamın donuna kadar aldılar ya.
Videoyu hemen geç yaptım. Bu ekranda girmek istedim videoya. Hemen şöyle videoya tıklayalım.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm
Bu ilk oyun, ilk hesap ve ilk fişek.
Ben bu adamdan telif yedim ya. Bu dayıdan telif yemiştim, hatırlıyor musunuz? Gerçekten nah çeken dayı nahın telifini almış ve ban yedim. Yani telif attıydı.
Ha hiçbir şey yok.
Hiçbir şey vermedi sandım. Bir sürü şey varmış. Çanta vermiş.
Adam smoke'u alıyor. Havana tam atarken oyundan... Ben bunu efsane mi gerçek mi yapmıştım.
Yapmış mı?
Aynısını yapmıştım. Böyle yukarı doğru dik smoke. Dik smoke sevenler
Ne?
yoruma dik sonraki
Oğlum güzel de. Yani yoğun bir fight'in içerisindesin. Gerçekten oyundan geri mi çıkacaksın?
8 M24 var Ersin.
Kardeşim. Aha.
Oğlum bizi çekmeyin lan.
Oo baba hareket hareket yapıyor.
Kardeşim ne haber? Bu son adamınız, evet son adamınız.
Oğlum bir ben o hareketi çok iyi yapamıyorum ya.
Çocuk şey diyordu lan sanki bizi çekme. Çekme bizi.
Bu perşembe A101'de uygun fiyatlara aldın aldın.
Oğlum.
Niye lan ammoğlu?
Bizi beğenmez ammoğlu.
Yolu kapatmışlar abi. Yol kapalı.
Emir.
Ateş ediliyor abi bana kurtarın.
Emir. Emir!
İstediği kadar molotof atsın. Benim göbek adım tehlike, adım bomba. Yok olmadı.
<laughs> Uyduruyorum bir şey çıkmadı. Ne yapıyorsun oğlum? Gel buraya. Gel. Deli misin oğlum sen?
Lan manyak!
Yani sarıyken dostlar hiçbir şekilde gözükmüyor demek. Bak bak kafası kırmızı oldu ya o sıra. Demek oluyor ki biraz gözüktü kafası, yani kırmızı olan yeri gözüktü demek. Bak demin aşağıdaki adama da aim koydu bir mouse'u, gördün mü? Aşağıdaki aim'e de böyle bir mouse'u koydu.
Geliyor mu?
Silah yok.
Ne yapıyor? Kardeşim çok güzel.
Bir aldım, bir kekoyu düşürdüm. Yürü lan! Yürü! Saldır! Allah! Ekber!
Baydım burada. Hemen girelim.
Ha şey AFK lan.
Oha, niye o kadar damage yedi?
Cem abi sen yolda mı atladın?
Abi AFK görünce dayanamadım. Beleşkil hesabı atlayıverdim.
Ne kadar komik.
Kozmik mizaj. Yeter lan yeter! <laughs> 4 puan ne ya? Aa, vermeseydi ikinci olsalar eksi yiyecekler.
Bu ne yapıyor? Bunun canı sıkkın. Ulan gel gel götüreyim seni, gel. Gel. Oğlum gel lan gel. Alan öldürecek seni, alan gel. Ha. Devam et böyle kal abi. Ben seni götür.
Şu şarkı da artık her yere vurmaya başladı ya.
Oğuz.
Efendim?
Bir şeye şaşırdığında da şey de kardeş, kakole de.
Bir şeye şaşırdığımda ne diyeceğim?
Ama sen gavole de lan, kakole yap.
Gavole demek daha zor olduğu için zaten direkt orijinal gavole mi diyorum ben.
Gavole. Gavole de.
Kakkole. Barış abilerle oyuna girelim de bırak Kıbrıs şivesi öğretsinler. Kıbrıs ağzı.
Al bakalım şunu. Lan!
Hoşuma gidiyor. Külhan Bey seti bir daha verme bana zaten. Ya kardeşlerim ya bak gerçekten. Hemen kardeşlerime yapıştırdım, fark ettiniz orada. Ya kardeşlerim. Keşke bunu size verebilme şansım olsa. Bende iki tane var diye. Keşke trade atabilme gibi bir imkanımız olsa da size bunu versek. Ama lanet olsun ki PUBG Mobile'de böyle bir sistem yok. Olsa da keşke size versek ya. Ben size vermek o kadar çok isterdim ki.
Boom.
Seti. maalesef Veremiyorum ya.
Kardeşlerim tagı.
Tüh. Üzüldüm şimdi. Arkadaşlar keşke trade olsa da kafasını da size versem ya. Gerçekten söylüyorum bu arada. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya?
Salam alaikum.
Barış abinin şeyi de çok fazla yapmaya başladık. E. E.
Hayda. Düğün. Kesin düğün var. Gerçi korna çalmıyorlar. Bunlar mahkemelik olabilir.
Bu çünkü dolu olabilir. Dikkatli olmalıyız. Lan öyle bir yerde bıraktın ki.
Evet, çok kötü kaldı.
Lan oğlum. Burada bırakılır mı? Buraya biri oynuyor oğlum, sen misin?
Kakkole.
Bizimki. Abi o bizim adamdı.
4 kişilik bir squad olarak araçlarına bindiler. Bir tanesi arabanın kafasını <laughs> arabadan çıkarak sürüyor ama onun stili öyledir. Evet, ileride yatan birisini gördüm ben sanki. Yok, Ben hile miyim acaba?
Lan ne oldu?
Ya, evet. Oo, ne diyorsun?
Bir dakika.
Kanka. Kanka tamam da ayıp değil mi ya o adam yatıyor. <laughs> Ulan kıyamam sana ya.
Çok ses var. Çok fazla çatışma sesi var. Şimdi de rastgele yerlerde çıkıyormuş lan. Tamam. Rastgele yerlerde ayrı noktalarda çıkıyor. Peki bu minyatür kardan adam ne?
Aynı.
Oğlum ben de korktum lan.
Alevle yaktığı yer. Bak gene aynı yere attı. Olmazsana şuraya. Bak ya. Şuraya gelip şu ikisini atıp onu atmamak adamlık değil. PUBG Mobile. PUBG Mobile.
Ama artık yeter, sıkıldım ya. Hadi hadi PUBG Mobile'e geçelim ya. PUBG Mobile oynayalım biraz. Emülatör PUBG Mobile abi. Bu arada yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Neden emülatörde oynadığımı da söyleyeyim. Neden emülatörde oynuyorum onu da söyleyeyim. Şimdi çift bilgisayar yayını yapıyorum. Bir bilgisayar burada, bir kasa burada, bir kasa burada. Bu kasa buradaki monitöre bağlı. Bu kasa bu iki monitörüme bağlı. Şuradaki iki monitörüme bağlı. Şimdi ben oyun bilgisayarımın görüntüsünü yayın bilgisayarına aktarıyorum. Bu yayın bilgisayarından da size geliyor. Şimdi ben tableti buna taktıktan sonra kulaklığım oyun bilgisayarına takılı olduğu için yayın bilgisayarından size gelmiyor. Bak çok düz mantık anlatıyorum. Benim bu kulaklığı çıkartıp yayın bilgisayarına takmam lazım. Ama kulaklığı yayın bilgisayarına takarsam seslerde bir bozulma oluyor. Bozulma olmaması için şu anda hiçbir ayarı kurcalamayıp Öyle işte arkadaşlar ya, anladınız değil mi? Ben iyi anlattığımı düşünüyorum. Evet. Tamam. Memelatörümüze de girişimizi yaptık abi.